Yaşlılarımızın Alzheimer hastalığı dışında aslında birçok kronik ve fizyolojik hastalıkları da var ve aniden rahatsızlanabiliyorlar. Bugün de aslında böyle bir durum oldu. Yaşlımızın dili geriye kaçarak aslında ani bilinç kaybına neden oldu ve sağlık çalışanlarımız profesyonelce ve serin kanlılıkla aslında duruma müdahale ettiler. Bilinci yerine geldi ve 112'yi aradık. Hastaneye sevkini gerçekleştirdik. Tabii bu sırada iki hemşiremiz de aile yakınları gelene kadar hastamıza refakatçi oldular hastanede. Yaşlımız hemşirelerimizin erken müdahalesi sonucu sağlığına kavuştu ve şu an gayet iyi. Etkinliklere katılıp şakalarıyla bizi neşelendirmeye devam ediyor. Düzce Belediyesi Ertan Uçar Alzheimer Hastaları Gündüz Bakım Merkezimizde bir hemşire yardımcımız ve iki de hemşiremiz bulunuyor. Aslında bu tür hizmetleri veren kurumlarda hemşirelerin, sağlık çalışanlarının olması gerektiği gerekliliğini de görmüş olduk böyle bir olayla. Merkezimizde şu an birinci evrede 15, ikinci evrede yani daha ileri evrede 10 hastamız bulunmakta. Personelimiz bu hastaların ilgilerine ya da ihtiyaçlarına göre etkinlik planı oluşturmakta ve bu sırada bu etkinlikleri yaparken hastalarımıza yardımcı olmaktadır. Hastalarımızın kurumumuzda hizmet alırken gerek sağlık açısından gerek de güvenlikleri açısından elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Kurumumuzda çalışan sağlık çalışanlarına ve onların nezdinde de tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ederim.